Eski tip sürücü belgeleri için son tarih 31 Temmuz. Eski sürücü belgeleri 31 Temmuz 2025'e kadar geçerli. Randevu alarak yoğunluktan kaçının. Kaynak, Anadolu Ajansı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nce, eski tip sürücü belgelerinin kullanım sürelerinin 31 Temmuz 2025'te sona ereceği belirtilerek, yoğunluktan etkilenmemek adına ilgililerin kısa sürede randevu almaları gerektiği uyarısında bulunuldu. Müdürlüğün sosyal medya hesabındaki açıklamada, 2016 öncesi düzenlenen sürücü belgelerinin son kullanım tarihinin 31 Temmuz 2025 olduğu hatırlatıldı. Başvuru yoğunluğundan etkilenmemek için randevu alın. Başvuru yoğunluğundan etkilenmemek adına ilgililerin randevu alması tavsiye edilen açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Önümüzdeki günlerde nüfus müdürlüklerimizdeki başvuru yoğunluğundan etkilenmemek için Alo 199 http://randevu.envi.gov.tr E-Devlet aracılığıyla randevu alarak en kısa sürede başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Haberin devamı kanalımdaki videoda detaylarını bulabilirsiniz. Kalpten selamlar.